Hiç aklından geçmedi mi mesela ya bu Burhan Altıntop acayip bir şey oldu. Bir de buna bir şey yapayım geçmedi mi?
Valla yani yapılabilirdi. Çok da tabii ki talep olduğunda tahmin edebiliyorsun. Hem seyirciden ki buna çok müteşekkirim.
Gözlemliyorum. Yaşadım ben bunu, tahmin etmiyorum artık.
Hem de yani yapımcılardan, kanallardan, sinema yapımcılarından vesaire vesaire. Bu konuştuk da bunu Engin'le defalarca ve her seferinde şu noktaya geldik. Ya biz buna doyduk. Bizi artık çok heyecanlandırmıyor. En azından o dönem için özellikle öyleydi. O kadar çok hikaye yazdım ki ben Burhan Altıntop'a. Aslında Avrupa Yakası da devam edebilirdi öyle düşünseydik.
Avrupa Yakası niye bitti? Yani siz tamam mı dediniz?
Avrupa Yakası'nı biz bitirdik. Yani 6. sezondu, 190. bölümde bitti. Ben dedim ki benim artık Burhan Altıntop'a, Aslı'ya, şuna buna yazabileceğim bir hikaye bence kalmadı. Engin artık çok yorulmuştu. Ben çok yorulmuştum. Kanal ve hala birinci oluyorduk. Kanal ne diyeceğini şaşırdı, sağ olsunlar, çok ısrar ettiler vesaire ama yapmak istediğimiz başka işler vardı artık. Yoksa sonsuza <laughs> kadar sürebilirdi Avrupa Yakası ama 190 bölüm şanıyla şerefiyle bitirmek bizi daha mutlu edecekti. Belki devam etseydik eski hevesimiz olmayacaktı, eski kalite olmayacaktı, dolayısıyla daha heyecansız çalışacaktık filan. Bu işi de onun için yapmıyoruz ki biz, yoksa memur olurduk. Yani başka hikayeler anlatmak için yapıyoruz ve yani hevesli olduğumuz şeyleri yazabiliyoruz ve oynayabiliyoruz. Onun için de hiç düşünmedik. Yoksa Burhan Altıntop'un filmi de olurdu, 25 tane filan.
Ben bugün Atay'la konuştum.
Olabilirdi. Hı.
Onun da bu arada Ocak'ta geliyor filmi.
Evet, Ocak'ta onun da Bursa Bülbülü Disney Plus'ta.
O da Disney Plus'ta. Evet, önümüzdeki ay Atay'ı da burada konuk edeceğiz.
Hı hı.
Ata'nın Avrupa Yakası ile ilgili şahane bir sözü var. Şimdi burada tam metni okuyayım istiyorum ama hepimiz için kırılma noktası diyor Avrupa Yakası için.
Hı. Doğru.
Ya gerçekten öyle. Şimdi düşünüyorum ben Engin Günaydın, Ata Demirer, sen tabii ki, Peker Açıkalın, Tolga Çevik.
Hepimiz için. Tabii, hepimiz için. Tabii.
O kadar çok isim var ki yani Avrupa Yakası'yla bunların hepsi tabii kendi şeyleri, kariyerleri olan insanlar ama Avrupa Yakası'ndan sonrası bambaşka bir şey hepsi için.
Evet. Tabii, tabii ki. Evet. Yani açıkçası Avrupa Yakası o kadar düşük profilli ve ümitsiz bir proje olarak başladı ki.
Hadi canım.
Valla ben yazdım ilk 3 bölümü. Böyle Plato Film sen bize bir dizi yaz falan demişti laf arasında Sinan Çetin. Ben de aa yazayım dedim ve yazdım. Sonra Sinan da unutmuş onu söylediğini. Ha dizi mi yazdın öyle mi? Ha biz dizi mi yapıyoruz falan dedi. İşte Hakan Algül geldi, Atilla Aslan geldi, uygulayıcı yapımcımız filan.
Kanala götürdük. Ben o arada gag yapıyorum ATV'ye. ATV baktı, dedi ki Gülse sana söylemeye de kıyamıyoruz ama bunu kimse seyretmez.
Şaka mı yapıyorsun ya?
Dedi ki çok AB grubu bir iş. Çok tatlı, biz seyrederiz ama seyircimiz bunu seyretmez. Bizde sert baba isterler, acı çeken anne isterler. Sen böyle Nişantaşı'nda oturan derli toplu bir aile yazmışsın. Yani neyi seyredecekler burada filan. Ben de yırtınıyorum ya, ben senaryo yazmayı biliyorum. Okulunda okudum. İki kardeşin çatışması, bak abi kardeş seyretmiyorlar mı böyle şeyleri filan. Dediler ki senin güzel hatırın için. Gag'ı da çok seviyoruz. 7-8 bölüm gidelim bakalım. Zaten yaz gelecek. Zaten bütçe de o kadar ufaktı ki. Yani o arada yine böyle bir kriz durumları vardı ülkede. 2002 bu. 2003, 2003, 2004. Yani o böyle 2001 krizinden hala çok çıkılmamış bir dönem ve küçük bütçeli işler tercih ediliyor.
Daha çıkılamamış.
Bütçemiz de o kadar küçüktü ki yani. Komik bir bütçeydi Avrupa Yakası. Dediler ki hadi senin güzel hatırın için koyalım bakalım, belki seyreden olur filan. Hemen birinci olduk biz birinci bölümden. Yani kanal da şaşırdı. Ben reyting bakmayı bile bilmiyordum. Dedim ki güzel mi reytingler? Birinci oldunuz filan dediler. Aa çok güzel çok güzel filan dedim. İkinci bölüm düştü reyting. Dedim ki aa bak haklılarmış. Meğer milli maç varmış o gün. <laughs> Aynı saatte. <laughs> Üçüncü bölüm yine birinci oldu. Sonra hiç AB grubunda ikinci olmadık bir daha. 190 bölüm.
Ama orada mesela Burhan sonradan girdi değil mi?
Tabii Engin 3.
İdari İşler Müdürü olarak girdi.
sezonda girdi.
Tabii.
57. bölümde falan girdi aslında. Öyle hatırlıyorum. 57. bölüm olması lazım.
O nereden geldi mesela? Yani Burhan Altıntop karakteri sana yine tahin helvası, kahven ve o duvar. Orada nereden geldi bir anda?
Ya bu karakterlerin nereden geldiğini hiçbir zaman insan anlatamıyor ki. Yani normalde o kadar berbat bir insanın benim içimden çıkmaması <laughs> lazım. Yani o karakter özelliklerin hiçbiri inşallah bende yoktur. Fakat herhalde derinlerde bir yerde de var ki bir yerden de çıkıyor. Aslında hani bu karakter kim falan diye hep sorulur ya, siz kim bu bilmem kim mi falan. Hayır, hiçbir karakter hiç kimse değil. Aslında tanıştığın, tanıdığın, birilerinden dinlediğin, arkadaşının arkadaşı olan, kafede yan masada kulak misafiri olduğun, sohbette duyduğun bir sürü insan, %30'u 40'ı oluyor karakterin, gerisi tamamen hayal gücü. İnşallah da Burhan Altıntop gibi gerçek bir insan yoktur ama ondan sonra neler gördük biz. Neyse, Burhan <laughs> ne tatlı adammış diye.
Burhan'ı çok aradık biz. Biz Burhan'ı çok aradık ya. Keşke Burhan olsaydı dedik ya.
Yani bir yerlerden çıktı ama tabii burada Engin'in olağanüstü mü desem, olağan dışı mı desem performansının da ayrıca hakkını vermek ve bunu da ayrıca konuşmak gerekir. Bir komedi senaristiyle oyuncu yakın çalışınca, birbirini çok iyi anlayınca ve sırt sırta verince çok güzel şeyler çıkıyor ve ben Engin dahil olmak üzere çalıştığım aşağı yukarı herkeste de bu kimyayı yakalamaya çalıştım ve çoğu arkadaşımla da bu oldu ve çok güzel şeyler çıktı.
Gülse, şimdi bu isimlere bakıyoruz. Bu Avrupa Yakası'nda, işte Jet Sosyete'de,
Yalan Dünya'da.
Yalan Dünya'da, özür dilerim bir anda hatırlayamadım. Oradaki isimler acayip acayip. Şimdi şey gibi, Yılbaşı Gecesi gibi, yani Şampiyonlar Ligi.
Evet.
Hatta o dönemin daha da yani büyük isimleri. Şimdi bunları bir daha bir televizyon dizisinde bir araya getirmek çok mu zor?
Yo, bence değil.
Yani parasal olarak çok mu zor?
İşte
Biraz önce bahsettiğiniz o minutaj meselesi açısından çok mu zor?
ha, televizyon dizisinde diyorsun.
Bir sürü soru açısından. Yani konvansiyonel anlamda Gülse hadi ben bir dizi yapıyorum dese
Bunu bilmiyorum.
çok ütopik bir şey mi acaba?
Şöyle bir iyi tarafı var. Sitcom olursa aslında minutaj çok yüksek de olsa 4-5 günde çekimi yapabiliyorsun. Bilmiyorum yani herhalde 140 dakikayı biz bir 4 günde çekebiliyorduk. Çok sabahlıya sabahlıya. Ama galiba artık sitcom da yapmam diye de düşünüyorum. Yani gerçek mekanlar kullanırım, daha farklı bir komedi olur, gülme efekti olmaz, biraz daha gerçeğe yakın bir yerden bakarım diye düşünüyorum. Ama onun da kolayı bulunabilir. Yani öyle bir stüdyo yaparsın ki kimse oranın dekor olduğunu anlamaz. Gerçek mekanlar gibi. Ya sıkıntı biraz televizyon seyircisi, artık ölçülen televizyon seyircisi Avrupa Yakası'nı, hatta Yalan Dünya'yı izleyen seyirci değil. Artık o seyirci ölçülmüyor reytinglerde. O kadar dramatik bir fark var ki ben şu an düşünüp inanamıyorum. AGB zamanında Avrupa Yakası'ndaki AB grubu ölçümünde annenin ve babanın üniversite mezunu olması gerekiyordu. İşte haftada, ayda belli bir sayıda tiyatroya gitmen gerekiyordu, işte sinemaya gitmen gerekiyordu, işte yılda birkaç, yani AB grubuna girmek o kadar zor bir şeydi ki, yani kültürel ölçüler vardı, sosyokültürel ölçüler vesaireler vardı. Şu an galiba evinde bulaşık makinesi varsa AB grubuna girebiliyorsun. O zaman da televizyonun zekası, anlattığı hikayeler, hikayeci olarak gelişmen, oyuncu olarak gelişmen biraz duruyor. Yani televizyon biraz daha kolay anlaşılır şeylere gidiyor.
Onun için ben yazmakta zorlanabilirim. Evet, birçok arkadaşım artık dijital platformlara çalışmak daha konforlu bir şey. Daha iyi çalışılan işler oluyor. Yani her hafta o her hafta koşturması olmuyor. Film gibi 8 bölümü çalışıyorsun, senaryo bitiyor, revizyon yapılıyor, daha rahat çekiliyor, daha rahat montajlanıyor vesaire. Birçok arkadaşım dijitalde olmayı o açıdan tercih edebilir.
Bir de şey açısından da zor galiba ya. Yani Türkiye'nin şartları itibariyle de zor. Yani şimdi Avrupa yakası deyince benim aklıma şey geliyor. Yani Cem geliyor mesela. Levent Üzümcü. Muhteşem bir oyuncu. Yani ben insan olarak da bayılırım.
Tabii ki.
Kendisinde hastasıyım ayrı. Ama şimdi mesela Levent Üzümcü'yü Avrupa yakasında hadi gel ATV'de oynat.
Ben de. Ya öyle dengeler de var. Öyle dengeler de var.
Yani oyunculuk, yetenek falandan ziyade bir de kamplaşma falan filan meseleleri de girdi.
Tabii.
Oysa baksan ne müthiş oyuncu, ne şahane dersin.
Öyle şeyler de var. Kesinlikle.
Tabii ki fazlasıyla hak ediyor ama oralar da zor yani.
Doğru. Öyle şeyler de var.
Sadece ben hani Levent Bey için söylemedim.
Onlar da zor.
Yani bir sürü isim için oraya uyar, buraya uymaz. Saçma sapan bir sürü şey var yani.
Doğru olabilir. Birçok hikaye için de bu geçerli olabilir.
Tabii.
Hiç eskiden aklımızın ucundan geçmeyecek şeyleri gönderme zannedebilir insanlar. Kaldı ki Jet Sosyete'de bazen <laughs> oluyordu.
Tabii.
Ben onu hakikaten sıradan komik bir replik olarak yazmışım. Twitter yıkılıyor. Aa, duydunuz mu? Bak oraya gönderme filan. Aa, gerçekten değil. Hiç aklıma gelmemiş öyle bir şey.
Ama Twitter'ın zaten yıkılası var galiba ya.
Twitter evet artık biraz...
Yani ülkenin bütün öfkesi bence oradan akıyor. Nasıl oluyorsa bilmiyorum ben yani.
Twitter'ın psikolojisi pek iyi değil ya. Evet, çok ciddiye alınacak bir yer olmaktan biraz çıkmaya başladı.
Ben yılbaşı gecesinin fragmanı seyrettim. Ben çok beğendim. Bir de yani tamamını seyretmeden bir şeyle ilgili fikir söylemek çok acayip.
Doğru.
Gerçekten ben sana bunu sorarken utanıyorum. Yani bu soruyu bile sormak bir acayip ama altta yorumlarda vardı.
Estağfurullah.
Mesela İrem Sak orada başörtülü bir karakteri oynamış. İşte sana şeyi soruyorlar, işte bu kapsayıcılık endişesi mi? Hiç daha önce başörtülü bir karakter oynatmadınız falan diye.
Ya o
Oysa benim bildiğim var. Şeyde var. Avrupa Yakası'nda var galiba. Binnur'un oynadığı babaanne karakteri var.
yalan, o evet daha böyle enteresan bir başka bir örtüsü vardı onun. Daha böyle eski moda türbanlar gibi burasına broş taktığı filan Dilber Hala'nın başka bir şeyi vardı.
Dilber Hala, bravo.
Başörtüsü diyebiliriz belki ona, bilmiyorum. Sonra Yalan Dünya'da bir tane Karadenizli kızımız vardı ama Yalan Dünya'nın son sezonunda girdi ve çok az gördük. Aslında çok yetenekli bir arkadaşımızdı ve tatlı bir Karadenizli karakter çıkacaktı ama orada Yalan Dünya bitti falan, neyse. Yalnız şöyle bir şey var. Yılbaşı gecesindeki İrem'in oynadığı başörtülü bir karakter, sürprizini açığa vermek istemem filmimin ama başörtülü bir karakter pek diyemeyiz.
Yok verme.
Altından başka bir şey çıkabilir. Şimdi sürprizimi kaçırmayayım ama şöyle söyleyeyim.
Sürprizini kaçırmayalım. Kaçırma. Tamam, yok yok sormuyorum.
Ben hiç öyle bir başörtülü hanım tanımıyorum. Öyle bir başı açık hanım da tanımıyorum. Çok nevi şahsına münhasır, çok farklı bir geçmişten gelen, altından ne çıkacağını bilmediğimiz, tamamen hayal ürünü ilginç bir tip.
Ya karakterin kıyafet ya muhtemelen öyle ama yani karakterin kıyafet tercihi bir kadının yani oynadığı bu nedir yani, bunu niye konuşuyoruz ve biz bunu niye soruyoruz?
Ve İrem de muhteşem oynadı. Evet, bunu konuşmamız çok ilginç. Evet.
Ama gerçekten baktım mesela bu şeylerde falan, sözlüklerde yazan olmuş, Twitter'da yazan olmuş falan.
Evet.
Bir garip bir şey.
Yani hiçbir kesimi temsil etmiyor, onu söyleyebilirim. Yani ne açıkları, ne kapalıları, ne başörtülüleri, ne kafasını kazıtanları, hiç tanıdığımız kimse gibi biri değil. Çok yegane, çok nevi şahsına münhasır, ilginç bir şey çıkacak onun altından. Ben filmin hikayesini, sürprizini bozmak istemem.
Şimdi sen dedin ya, ben genelde işte daha çoğunlukla aile mizahı yapıyorum. Yani ailenin temelde olduğu, hikayenin içinde hep ailelerin olduğu şeyler.
Evet, yani şunu demek istedim. Aile anlatmayı bir kere çok seviyorum. Çünkü aile ilişkileri Türkiye'de çok eğlencelidir. Ve hepimizi de çok ilgilendiren şeylerdir. Ama aile mizahından şunu kastediyorum. Yani küfür çok azdır. Ben de sinemada kullanmışlığım vardır ama o da çok gerektiğinde ve gerçekten güldürebilecek bir yerde varsa vardır ve karaktere çok uygunsa vardır, yerli yerindedir. İşte ne bileyim daha ailenin aslında daha seyretmesine müsait bir mizahtır diyelim. Yani kadın karakterler mesela çok güçlüdür. Onun için kadınlar da çok sever benim mizahımı. Biraz mizahımız erkek karakterler üzerine inşa edilmiştir ya bizim. Hala da biraz öyle. Onun için yani erkeği de kadını da belli bir yaşa kadar çocuğun da rahatça seyredeceği, sevdiği bir mizahtır.
Şimdi anladım.
Onu demek istedim, aile mizahı.
Şimdi aslında işte Avrupa yakasında işte Tahsin Sütçüoğlu şahane bir karakter.
Gazanfer Özcan, evet, Allah rahmet eylesin, anıyoruz.
Allah rahmet eylesin. Sen ne müthiş bir yazın var senin. Bizde biliyorsun değil mi?
Evet,
Gazanfer Özcan kapakta yazmıştın sen.
evet.
Çok güzel bir yazıydı o.
Yazarken de çok duygulandığım ve zorlandığım bir yazıdır.
Çok bizim de çok severek hala kendi arşivimizde gururla tuttuğumuz bir yazı.
Ve benim aslında kariyerimin yani bu dizi kariyerimin başlamasına vesile olan insanlardan biridir Gazanfer Özcan.
Anlatsana o hikayeyi.
Çünkü işte dediğim gibi yani kimsenin hiçbir ümidi olan bir dizi değildi ki. Hatta Hakan Algül şey dedi ya, bir 13 bölüm gideriz herhalde dedi. Ben dedim ki ya inşallah, yani güzel bir tecrübe olur hepimiz için. Şimdi daha önce hiç senaryo yazmamış, hiç dizisi olmayan bir yazar var. Dediler ki evet, kimlere teklif götürelim oyuncu olarak. Ben dedim ki ben babayı Gazanfer Özcan'ın oynamasını çok istiyorum. Herkes dedi ki <laughs> Başka neler istiyorsun yani? Dedim ki ya bir teklif götürsek ne olur? Belki sever, belki kabul eder. Pek ümidi yok kimsenin. Ama senaryoyu yolladık. Gönül Hanım'la okumuşlar. Beğenmişler. Allah rahmet eylesin Gönül Ülkü. Beni Gag'dan da takip ediyormuş.
Çok güzel.
Demiş ki Gazanfer bu kız yetenekli. Ve Gazanfer Bey geldi ve rolü kabul etti. Gazanfer Bey kabul edince de kanalda daha ciddiye aldı diziyi. Diğer oyuncularla konuşup onlara kabul ettirmek de daha kolay oldu. Yani aslında böyle bir sihirli değnekle dokunduğu gibi oldu Gazanfer Özcan bana ve müthiş bir yeri vardır benim kariyerimde de hayatımda da. Oyuncu olarak hepimizin çok şey öğrendiği de biridir. Bir dersti yani, onunla oynadığımız her sahne müthiş bir dersti.
Allah rahmet eylesin. Şimdi bu aile, yani ailenin çekirdekte olduğu bir aile hikayeleri, mizahı şahane. Hiç buna bir itirazım yok. Fakat şimdi Avrupa Yakası işte 2003 falan diyorsun. Yani bir 20 sene önce.
Evet.
Arada geçen zamandaki, yani bu 20 senedeki Türkiye'deki aile yapısındaki değişimi, yani toplumdaki deformasyonu ailede de görüyoruz. Yani sen Sütçüoğlu ailesi hikayesi yapsan şahane de hadi gel Palu ailesi hikayesi yap mesela.
<laughs> Onu yapmamayı tercih ederim.
Ya lütfen yapma da zaten ama yani.
Ya ben her şekilde Palo ailesini falan bu toplumda çok marjinal ve istisnai örnekler olduğuna inanıyorum ve öyle inanmak istiyorum ve öyle yazmaya da devam etmek istiyorum.
Müge Anlı seyretmiyorsun sen o zaman.
Müge Anlı'yı arada sırada seyrediyorum ama
Ya çünkü her gün yeni bir Palu ailesi çıkıyor çünkü yani.
ya ben Türk ailesinin öyle bir aile olmadığı kanaatindeyim. Hala bu ülkede ailenin çok şahane bir şey olduğunu düşünüyorum. Hala aile üyelerinin birbirlerini çok desteklediğini, herkesin iyi bir aile kurma peşinde olduğunu, ailesini bir arada tutma peşinde olduğunu, çoluğuna çocuğuna çok düşkün olduğunu, annesine babasına çok düşkün olduğunu düşünüyorum ve buna da inanmak istiyorum. Sadece bu değil, komşuluk ilişkilerinin de hala tatlı olduğunu düşünüyorum ve öyle düşünmek istiyorum ben.
Sahiden mi ya?
Evet ya, biraz bu filmde de aslında anlatmak istediğim şeylerden biri de oydu. Yani hani bir komşuluk vardı ya, hatırladınız mı? Diyor Fatih'in karakteri bir yerde. Ben hala bu ülkeye, bu ülkenin insanlarına çok inanıyorum ve çok da pozitif bakmak da istiyorum. Zor şartlar, gerginlikler, kızgınlıklar, özellikle yapılan kutuplaştırmalar bizi biraz sinirli hale getirmiş olabilir. Birbirimize kızgın hale getirmiş olabilir. Yarın bunlar bitebilir ve yine herkes birbirinin ailesi, akrabası, komşusu olabilir ve olacaktır. Benim buna güvenim tam ve ben buna göre de yazmaya devam edeceğim. Hiç Palo ailesi ile ilgili şeyleri de gerilim filmlerinin yazarlarına ve gerilim filmlerinin yönetmenlerine bırakıyorum. O benim dünyam değil. Bence o Türkiye'yi yansıtan bir şey de değil.
Ama bir yandan da tabii mesela bu söylediklerin sen anlatırken o kadar hoşumuza gidiyor ki mesela ya evet ya falan oluyor. Yani Evet ya keşke falan diyoruz hepimiz yani.
Hı hı.
Belki de böyle Gülse Birsel mizahına böyle böyle seyrediyor olmamızın sebebi de o özlem herhalde. Yani bir yandan kaybettiğimizin de farkındayız ama diğer taraftan o özlem de çok taze.
Kaybediyor muyuz emin değilim. Çok suni bir kayıp olabilir bu. Yarın geri kazanabiliriz.
Ya gerçekten ben şunun için söylüyorum.
Yani 3 gün içinde geri kazanabiliriz. Yine herkes birbirine çok kibar davranmaya başlayabilir eskisi gibi. Eskisi gibi birbirine saygı duymaya başlayabilir. Biraz suni bir siyasetten gelen bir suni birbirine öteki görme durumu var.
Oradan mı geliyor?
Kimse öteki falan değil. Yani işte yok işte mesela başörtülü karakteri biz niye konuşuyoruz burada ya? Orada başı açık 70 tane karakter var filmin içinde. Hiçbirini konuşmadık. İrem'in karakteri niye konuşuyoruz ki? Bize ne ya? Kaldı ki zaten tipik bir başörtülü karakter falan da değil ama ben buna inanmıyorum. Bu gerçek bir şey değil. Bu suni, yalancı, altı boş bir kutuplaşma. Böyle bir şey yok bu ülkede. Kimse de buna inanmasın. Yarın yine herkes birbirinin kardeşi olur. Bu iş biter. Yani ben böyle düşünüyorum.
Yarın derken ne kadar yarın peki?
Bilmiyorum yani bunu birileri pompalamazsa biter bu. Yani
Birileri niye pompalıyor sence bunu?
siyaset böyle bir şeydir. Yani siyaset bundan kazanır. Bundan belki seçmen elde eder. Herkes yandaşını belki buradan alıyor. Bu benim bildiğim bir şey değil ama bu kadar troll varken belli ki bunlar da profesyonel insanlar. Bunlar para kazanıyor.
Ekmek kapısı tabii.
Yani ama bu meslek bittiği anda mesela bu büyük ölçüde bu kutuplaşma bir anda puf diye yok olacak.
Al sana bir işsiz ordusu daha.
Çünkü yani bu ülke birbirini çok seven bir ülkedir. Yani yurt dışına gidersin, Türk Türk'ü görünce sevinir. Ha bak oradalar falan diye. Nereden siz İstanbul'dan mı, şeyler çok ucuzlamış burada falan diye birbirine akıl verirsin. Hemen bir ahbap olursun, bir bilmem nereden tanıdık çıkarsın falan. Bu ülke öyle bir ülkedir. İnsanlar birbirini sever bu ülkede. Bu suni hikaye, bu balon, bu saçma sapan kutuplaşma falan böyle bir şey yok. Çünkü kutup yok. Bu ülke, ben daha duygusal konuşayım mı? Hepimizin gözleri de olsun mu burada?
Şahanesin vallahi. Gerçekten bir şey söyle.
<laughs>
Cumhurbaşkanı adayım sensin benim.
Zaten aslında bunu açıklamaya gelmiştim. Hadi artık biraz.
Dur bir reklamlar, bir saniye, bir dakika.
<laughs>
Reklamlara gidiyoruz. Reklamlardan hemen sonra Gülse Birsel'in çok önemli bir açıklaması var.